Merhaba değerli dostlar, ben Ramazan. Brawl Stars'ta mega kutu açacağız arkadaşlar. Evet, duymadınız. Tüm yan hesaplarımdan arkadaşlar mega kutu açacağım. Bayağı bir yan hesabım var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir sürü hesabımız var. <laughs> Kaan arkadaşlar Brawl Stars çok sevdiği için, her oyunu çok sevdiği için diyelim, hesaplarını kasmış. Gördüğünüz gibi burada benim ana hesabım var. yirmi altı bin kupalık arkadaşlar. Hepsinden açılım yapacağız. Korsan koltuğu da almış Kaan. Hayırlı olsun Kaan'a. Karl'ın da arkadaşlar korsan kostümünü almış. Onları da almadıysanız alın. İki tane ücretsiz mega kutumuzu o zaman laf fazla uzatmadan başlayalım. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın diyelim. Şöyle hemen başlayalım. İlk mega kutumuzdan bakalım. dört yazdı. dört yazınca güzel bir şey veriyor mu? üç elmas verdi. Bir rozet geldi arkadaşlar. İyi değil. Şöyle mega kutumuzda ikinci mega kutumuzdan beş yazdı. Maalesef bir şey çıkmadı. Hemen ikinci hesabımıza geçiyoruz. Yorumlara yazın bakalım ne kadar fazla tık attıracağız. Ne kadar fazla tık yazacak arkadaşlar. on altı tıkı görebilecek miyiz? Yorumlara yazabilirsiniz. Ee, şöyle hemen üçüncü mega kutumuzu açalım arkadaşlar. Bakalım kaç yazacak? beş yazdı arkadaşlar. Ee, kaç elmas verdiğini göremedim. Yine arkadaşlar oyuncu simgeleri verdi. Vallahi, vallahi arkadaşlar daha fazla gelmesini istiyorum. Yine arkadaşlar altı yazdı. Diğer hesabımıza geçiyoruz. beşinci mega kutumuzu açıyoruz. beşinci mega kutumuzdan altı yazdı. Hadi altı, iki. Güzel. Kim geliyor? Pem'i çıkardık. Gizemli kostüm arkadaşlar. Çok gizemli kostüm diyorum.
Destan.
Gizemli destansı, destansı çıkardık ya. Çok karıştırdım. Destansı çıkardık arkadaşlar. Çok güzel. altıncı mega kutumuzdan kim geliyor? dört, üç, iki, bir, beş elmas. Hemen diğer hesabımıza geçiyoruz. Hemen mega kutumuzu açalım. Bakalım beş yazdı. beş yazdı ve maalesef bir şey çıkmadı aldıklarım diyor. Hadi hocam güzel. dört yazma ya. dört yazma arkadaşlar. Hemen diğer hesabımıza geçiyoruz. Arkadaşlar hemen mega kutumuzu açtık. beş yazdı. üç yazdı, çok güzel. Barley mi? Altın barley ya, korktum ya, barley olmadı. Ama altın barley biraz üzdü arkadaşlar. Hemen diğer mega kutumuzu açalım. Biraz daha iyi kostüm çıkabilir hadi. Hadi be. Hadi be Brawl Stars. Ah be, çıkmadı hemen. De onun buz kraliçesi var. altı yazdı. Hadi tık ver. iki. Güzel. Kim geliyor? Ha, Şerif.
Şerif dedim.
Aa, Şerif Şerif çok güzel. Güzel arkadaşlar. Yeni gelen bir kostümü çıkardık. Güzel. Şu an iki kostüm. Bir tane de karakter çıkardık arkadaşlar. Gayet güzel. Kötü değil. Ee, yani orana baktığımızda çok kötü değil. Ama biraz daha tıkları arttırmamız gerekiyor. yirmi mega kutu açtık diyelim biz. beş tane arkadaşlar. iki tık çok güzel. Aa, yine aynı kostümü çıkardık. Şimdi sayılıyor mu bu kostüme? Sayılır tabii ki. Niye sayılmasın? iki arkadaşlar şu an üç kostüm. Bir tane de karakter çıkardık. on beş on altı mega kutudan. Aa, bir yazdı. Aa, çok güzel arkadaşlar, çok güzel. iki mega kutudan da iki kostüm çıkardı. Bu hesap bayağı şanslıymış. Arkadaşlar yanlışlıkla maça girdik Kaan'la birlikte. <laughs> Şimdi tekrar karşınızdayız. Şöyle arkadaşlar son mega kutularımızı açalım. Arkadaşlar sizce bu mega kutudan neler çıkacak? E, yorumlara yazabilirsiniz. O zaman son mega kutularımızı açıyoruz. Gerçekten mega kutuların arkadaşlar ömrü geçmiş gibi. Artık yeni şeyler lazım. Yenilemek lazım. Çünkü arkadaşlar yedi yazdı. Ulan beni bu kadar... üç çok güzel. Ne diyorsun Kaan?
Bul. Bulun kostümü.
Buldun kostümü diyor Kaan. Ben de arkadaşlar destansı diyorum.
Spike çıktı lan. Arkadaşlar. Şimdi Spike var mıymış lan?
Abi başta da Spike varmış.
Arkadaşlar Spike varmış. Bu kaç elmas?
seksen.
Vallahi güzel arkadaşlar. Tamam, ikinciye devam edelim. Şu an arkadaşlar istatistiğimiz gayet iyi. Ama iki yaz. Tabii yedi yazdan sonra da sıfır yazması iyi.
on taş verdi lan.
on taş, on taş o da çok güzel arkadaşlar. Bayağı son hesabımızda güzel, ondan da çıkar arkadaşlar. kırk bir elmasımız oldu.
kırk bir taş oldu.
Ve Spike'a da kostümü çıkarttık. Spike'ı da arkadaşlar fulllemişiz bu hesapta. Gördüğünüz gibi burada da Sakura Spike'ımız oldu. Bu şekilde videoydu.